Çatıyı boyamam gerekiyor. Vay be, bu ne? Aa, şimdi düşeceğim. İyi misin Barbie? Bunlar evimde her zaman enerji olması için güneş panelleri. Üstlerine bir anten takacağız. Böylece bilim usulüyle daha iyi iletişim kurabileceğiz. Buraya takacağız. Şimdi ihtiyacım olan sinyalleri alabiliyorum. Bağlantı kuruluyor. Lütfen dışarı çıkmayın. Ağ yakaladım. Barbie ne yapıyor? Ne kadar ağır bir mücevher. Aa, teşekkürler robot. Aa, bu benim için mi? Çok tatlı. Şimdi de fenerimizi asmamız gerekecek. Aa, birini buraya takacağım. Mükemmel. Evin üzerine neon ışık takıyorum. Bu ışık için daha iyi. Şimdi de buraya bir güvenlik kamerası takalım. O bir şeyler yanlış. Kamera çalışmıyor. Elektrik moduna geçmemiz lazım. Şimdi tamir edeceğiz. İşte böyle. Ve çalışıyor. Ha ha ha. Merhaba. Vay be, bu çok tatlı. Kapıya adımı yazmam gerekiyor. Tamamdır, işte böyle. Buraya da bir halı koyacağız. Buraya da çiçekli bir şeyler asacağız. Verandam çok güzel oldu. Ay, çok tatlı.
Wow.
Mükemmel. Hazırım. Sen de öyle robot. Daha fazla çiçek ekleyelim. Her kız çiçekleri sever. Ben pembeye bayılırım. Buraya da bir çift çiçek koyalım. Burada da durmalı. Bence mükemmel. Ve şimdi halıdan bir yol yapacağım. Yumuşacık olacak. Buraya da bir flamingo koyacağım. Çok ilginç bir kuş değil mi? Barbie çimleri süslemiş. Güzel olmuş. Ben de istiyorum. Nereden başlasam? Biliyorum, evimin etrafında bir park oluşturmalıyım. Bitki ve gökdelen projeksiyonları ekleyeceğim. Ha, burası daha komik ve daha tatlı oldu. Hatta bir kuş bile uçuyor. Gerçek bir şehir gibi. Vay canına robot. Beni şaşırtıyorsun. Mükemmelsin. Bu inanılmaz. Gerçekten mi? Çok uğraştım. Al sana holografik bir çiçek. Çiçekleri sevdiğini duydum Barbie. Evet doğru. Teşekkürler. Bu çok tatlı. Daha önce hiç böyle bir hediye almamıştım. Sen en iyi komşusun robot. Sen de öyle Barbie.
Evim için süslemenin zamanı geldi. Çok iş var burada. Nereden başlasam? Tabii ya, başlamak için yer tam gereken olacak. Yumuşak bir zemin gerekiyor. Renkli bir yumuşak yapboz. Süper. Böylesi çok daha iyi. Şimdi biraz yemek zamanı. Hmm, sakız çiğneyelim. Pembe sakıza bayılırım. Baloncuklar da şişirebilirim. Vay be. Ne kadar tatlı. Harika bir dekorasyon olacak. Balonlardan bir kemer yapıyoruz. Baksanıza Barbie. Şimdi ise resimlere başlayacağım. Burada çok güzelim. Ve tabii ki neon tabelalar. Buraya bir puf koyalım. Ve bir masaya ihtiyacım var. Çay takımımı üzerine koyabilirim. Vay be, çay içme zamanı. Aa evet, ne kadar güzel. İşte böyle. Hmm, ne kadar lezzetli. İçeride evim bomboş görünüyor. Şarjım bitti. Şarj olmam gerekiyor. Evimde şarj istasyonu kurmalıyım. Kendimi hemen şarj etmem gerekiyor. Yoksa kapanacağım. Mekanik bedenimin her yerinde bir enerji akışı hissediyorum. Tamamdır. Şarjım doluyor. Mükemmel. Tam şarj. Odayı dekora edebiliriz. Köpeğimin için buraya bir halı serelim. Onu yaratmam gerekiyor. Ev robotu benim köpeğimi yarat. Harika. İşte burada. Sen çok iyi birisin. Sana Robbie diyeceğim. Şimdi ev yardımcısı tavandan bir yıldız gökyüzü yap. Evet. Uzayı çok özlüyorum ama burası benim yeni evim. Robbie, burası harika. Yemek için bir fırına ihtiyacım var. Burada pizza var, şimdilik küçük ama mikrodalgada ısıtılabilir. En sevdiğim yemek. Bak Robbie. Neredeyse hazır. Şimdi on kat daha büyük olacak. Gördüğünüz gibi. Çok iştah açıcı. Hazır. Bakalım. Evet, mükemmel bir pizza. Deneyelim ama ağzım yok. Barbie, komşumu davet etmeliyim. Ne?
Nasıl buraya geldim ben? Barbie, bu senin için. Bu pizza mı? Lezzetli görünüyor. Vay be! Bu inanılmaz bir şey. Teşekkürler robot. Hmm, gerçekten leziz. Aa, köpeğin bile var. Çok tatlı. Ne kadar havalı. Davet ettiğin için teşekkürler. Işıldattın beni. Haydi yürüyüşe gidelim. Robbie sen de gel. Temiz hava almalısın. Harika. Barbie, Robbie'm komutları biliyor. Robbie, kalbini göster. Vay be, gerçekten yaptın. Ne kadar hoş. Robbie, dans edebilir misin? Başına bir şey gelmeyecek. Sen harika bir köpeksin. Hadi topla oynayalım. Ben atayım, sen de yakala bana getir. Çok güzel. Hmm. Peki nerede Robbie? Ne? Robbie bunu yapabilir mi? Vay be. Evet Robbie, iyi iş çıkardın. İyi çocuk. Mayla, oynamak ister misin? Bir sopam var. Gel. Koş bana getir. Ah vay be. Ne getirdin bana? Bu benim sana attığım sopa değil. Sihirli bir sopa gibi. Güzel. Hadi deneyelim. Vay canına, gerçekten sihirli bir değnekmiş. Bir sürü yıldız yaptım. Tıpkı bir yıldız gökyüzü değil mi Mayla? Mayla sen de ne? Vay be, işe yaradı. Hadi geri ver asayı. Hadi. İşe gitmeden önce makyajımı tazelemeliyim. Barney, uzun bir gün olacak ve makyajsız yapamam. Ay ne yapıyorsun? Bu benim allıklarım ama. Harika bir fikir. Ben de allıklarımı kalpler çizebilirim. Evimizi senin güzel pati izlerin ve kalplerle boyayalım. Çok güzel. Çok tatlı oldu. Kate ne yapıyor acaba? Mayla, bu sefer bana ne getirdin? Vay be, kemik mi? Güzel. Biliyor musun, bana harika bir fikir verdin. Biraz sihir katalım. İşte burada kocaman bir kemiğimiz var. Tam ihtiyacımız olan şey. Onu kulübeye asalım. Mayla nasıl olmuş? Bana göre harika görünüyor. Köpeğiniz benim elimi çaldı. Bu benim köpeğim. Gerçekten öyle mi? Ay, özür dilerim. Hemen geri vereceğim. Hatta daha iyisini yapabilirim. Tadam! Demir kol nasıl? Çok ilginç, teşekkürler. Güle güle. Pekala, Tiffany ne yapıyor? Bir düşünelim. Ah buldum. Barney, sakız istiyorum.
En sevdiğim sakız. Sakızı çiğneyip baloncuklar şişirelim. Evimizi baloncuklarla süsleyeceğiz. Barney gel benimle. Baloncukları üfleyelim. Yardım et. İşte böyle. Nasıl olmuş? İşe yaradı mı? Vay canına, ne kadar güzel bir balon oldu. Hadi onları birleştirelim. Böyle bir köpek oldu. Evimizi süsleyecek. Harika. Kate, siz ne yapıyorsunuz? Bir büyü yapmam gerekiyor. Evet, doğru olanı buldum. Tam istediğim şey. Bu tohumlar çatıda yeşil bir dekor yaratmak için mükemmel. Fasulyeleri çatıya döküyoruz. Aferin. Bana sulama kabını getirdin. Teşekkürler canım. Tohumları sulayalım. Bu gerçek bir büyü. Burada hem mantarlar hem de çiçekler var. Harika. Biraz daha sulayalım. Malo, başardım. Senin işin nasıl Tiffany? Aa, Barney ver şunu. Bu benim çantam, oyuncak değil. Hayır, yırtmış. Her şey senin yüzünden oldu. Ama sanırım bir fikrim var. Bu kumaş çatı için çok uygun. Sen benim çantamı mahvettinse o zaman çatıyı süsleyebilirsin. Hadi yardım et. Evet, şimdi kabarık ve pembe bir çatım var. Ne kadar tatlı. Neler oluyor? Yakaladım. Köpeğinizi alıyorum. Peşimden gel tüylü şey, hadi. Hayır, bana izin vermeyeceğim. Hemen erkek arkadaşıma Ken'i aramalıyım. Ah, buradasın. Ne oldu? Oo, Barney'e götürmek mi istiyorlar? Ben hallederim. Hadi bayan, burada olmamalısınız. Gidin. Barney, hadi evimizi içeriden düzeltelim. Bir fikrim var. Önce seni biraz taramalıyım. Harika. En yumuşak halıyı yapmak için tüylerine ihtiyacım olacak. İşte böyle oldu. Ne kadar yumuşacık. Bu arada harika bir fikrim var. Hadi birkaç fotoğraf çekelim. Ah Barney, çok tatlısın, çok güzelsin. Fotoğraflarını odanın etrafına asalım. Ne getirdin? Aa, bu köpek yatağı. Onu süslememiz gerekiyor. Bebeğimin güzel bir elbisesi var. Onu senin yatağın için kullanabiliriz. İhtiyacımız olan kumaşı kesip yatağına dikmeliyiz. Barney ne kadar güzel oldu. Şimdi de tasma ve oyuncakların için kancaları takalım. Bir de mama ve su kabı lazım. Sen burada biraz dinlen. Ben de evi süslemeye devam edeceğim. Şimdi bu ışıkları asalım. İşte böyle.
Sonra ise şu heykelcikleri koyalım. İşte bitti. Tatlı oldu. Acaba Kate ve Melo ne bulduklar? Mayla, hadi evi süsleyelim. Bir fikrim var, biraz sihir. Süpürgeme ihtiyacım var. Bir dalını koparalım. Sihiri kullanarak onu yeşile boyayalım. Evet, en sevdiğim renk. Çubuğu duvara yapıştıralım. Şimdi de biraz sihir katalım ve Melo'nun çubuktan portresini yapacağım. Bu senin için. Mayla, bana en sevdiğin topu ver. Ben de onu kullanacağım. Hadi sihir yapalım. İki tane göz oldu. Onları duvara asacağız. Baksana şuna. Duvarlar sanki bize bakıyor. Burada asla yalnız kalmayacağız. Vay be, bu ne? Kurbağa mı? Yakaladım. Onu bir balon gibi şişirelim. Mayla, dikkat et. Patlamasın. Evet, mükemmel. Bir yatağın var artık. Rahatına bak tatlım. Şimdi bal kabağı ve mezar taşı dekoru ekleyelim. Aa, işte burada. Bu da ne böyle? İçeride bir köpek olduğunu biliyorum. Seni dışarı çıkaracağım. Bana başka seçenek bırakmadı işte. Aa, bu ne? Yılan yakaladım. Hak ettiğim bu zaten. Mayla, onu gördün mü? Seni kimseye vermem, endişelenme. Sen benim en sevdiğim köpeğimsin. Hadi seni kaşıyım, okşayayım. Ah, ne kadar sıcak. Güneş çok parlak. Serinlemek için bir havuza ihtiyacımız var. Havuzda ördekler olmalı. Kvak kvak. Çok tatlılar. Mayla hoşuna gitti mi? Biliyordum. Of, çok sıcak. Barney, sen de sıcak hissediyor musun? Hadi düşüneyim bir. Ken'in yardımına ihtiyacımız var. Bingo. Merhaba tatlım. Bana bir sandalye mi getirdin? Ne kadar naziksin. Buraya koy, teşekkürler. Aa, sen ve Barney her zaman bize yardım ediyorsunuz. Barney sandalyeyi beğendi. Güneş gözlüklerimi takalım. Burada bu arada bir turta var. Teşekkür ederim. Al. Bu benim için mi? Teşekkürler Tiffany. Turta mı? Komşuları çağırmalısın bence. Çok acıktık. Siz ne yapıyorsunuz? Nefis bir turta kokusu geliyor. Tadabilir miyim? Evet, anladım. Hadi Kate, hemen o iksiri kekin içine koy. O zaman köpeklerimizi kesinlikle sevecek.
Oh, çok açım. Bana bir dilim verin. Sadece bir dilim turtayı yemek istiyorum. Hmm, çok lezzetli. Ah kızlar, ben gerçekten Ken'i çok seviyorum. Harika görünüyorsun. Aa, seni de seviyorum Barney. Merhaba tüylü tatlı şey. Seni de seviyorum. Burada kim var? Mayla, çok tatlısın. Artık resmen bütün köpekleri seviyorum. Siz en iyisiniz. İşte tamamen farklı bir konu ama kimseye sırrımızı anlatmayın.